Evet, yepyeni bir video, yine yepyeni farkındalıklar. Hadi bakalım, ilham almak için dinleyin. Şimdi 900 milyon beğeni, 900 milyon abone olun, 900 milyon aşağıya yorum yazın. Şimdi size bilinçaltının harika etkilerinden bahsedeceğim ve bilinçaltı ile ilgili harika bilgiler paylaşacağım. Konumuz bilinçaltı ağırlıklı olacak. Hemen başlayalım ama videoyu beğendiğiniz için teşekkürler ve izlediğiniz için teşekkürler. Yeni denk geldiyseniz abone olun. Şimdi bilinçaltımız hayatımızı nasıl değiştiriyor ve etkiliyor? Biraz bunları konuşacağız. Şimdi hiç böyle bir şey yaşadın mı? Bir şeyi tüm kalbinle istedin ve bir dilek olabilir, bir hayal, bir insan ve sadece birkaç gün içinde bir şekilde gerçek oldu. Sadece birinin adını düşündün ve birkaç saniye sonra seni aradı ya da mesaj attı. Hiç gece uyumadan önce yarın sabah 5'te uyanmam lazım dedin ve alarm çalmadan gözlerin açıldı mı? Eğer cevap evetse bil ki içinde çok büyük bir şey çalışıyordu. Bu bir sihir değildi. Bu senin bilinçaltındı. Joseph Murphy der ki senin bilinçaltın en sadık dostun. Her an seni dinler. Ne düşünürsen, ne hissedersen sessizce kaydeder. Şimdi bir düşün. Madem bu kadar güçlü, o zaman neden çoğu insan hayatından memnun değil? Neden bazı insanlar her şeyde şanslı görünürken bazıları milyon kez denese bile hep zorlanmaya devam ediyor? Çünkü fark yetenekte değil, kaderde değil, fark düşüncede. Bazı insanlar bilinçaltına pozitif komutlar veriyor. Ben yapabilirim, ben buna layığım, daha fazlasına hazırım. Bazı insanlar ise negatif komutlar veriyor. Korkuyorum, hiç şansım yok, ben yapamam. Ve bilinçaltın asla soru sormaz. Sadece şöyle der: Dileğin benim için emirdir ve bunu senin gerçeğine dönüştürür. Yani korkuyu düşünürsen korkuyu yaşarsın. Güveni düşünürsen kazanırsın. Çünkü bilinçaltın her zaman seninledir. Tek fark şu. Bazen sen onu kontrol edersin, bazen o seni. Bugün birçok insanın hayatını değiştirdiği iddia edilen bir kitaptan bahsedeceğim. Bilinçaltının Gücü. Joseph Murphy Bilinçaltının Gücü kitabını 1963 yılında yazdı. Ama aradan bunca yıl geçmesine rağmen hala aynı derecede önemli ve etkili. Çünkü bu kitap düşünceyi, inancı ve hayatımızı şekillendiren o görünmez gücü anlatır. Ve Murphy yıllarca insan zihninin nasıl çalıştığı üzerine araştırmalar yaptı ve ona göre insanın gerçek gücü bilinçaltında saklıydı. Ve bazı soruları sormaya başladı. Neden bir insan korkak ve endişeliyken diğeri inanç ve güven doludur? Neden bazı insanlar aynı hatayı tekrar tekrar yaparken bazıları hayatlarını neredeyse bir mucize gibi değiştirebiliyor?
Bunun sonucunda inanmanın, hayal kurmanın ve zihne verilen her düşüncenin bir tohum gibi bilinçaltına ekildiğini savundu. Kitapta bu konuda şöyle anlatılıyor. Zihninizin iki işlevini tanımaya başlamanın harika bir yolu onu bir bahçe olarak düşünmektir. Siz bahçıvansınız. Bilinçaltınıza gün boyunca düşünce tohumları ekiyorsunuz. Ve çoğu zaman bunu yaptığınızın bile farkında değilsiniz. Çünkü bu tohumlar alışageldik düşüncelerinizden destek buluyor. Bilinçaltınıza ne ekerseniz bedeninizde ve çevrenizde onları biçersiniz. Ve bilinçaltınızı iyi ya da kötü çeşit tohumun filiz verip yeşermesine yardımcı olacak zengin bir toprak katmanı olarak hayal edebilirsiniz ve diken ekerseniz üzüm toplayabilir misiniz? Deve dikeni ekerseniz incir toplayabilir misiniz? Her düşünce bir nedendir ve her durum bir sonuçtur. Ve düşüncelerimizi kontrol etmemiz bu yüzden bu kadar çok önemli ve ancak bu takdirde sadece istenilen koşulların oluşmasını sağlayabiliriz. Ve kısaca hangi tohumu ekersek o büyüyecek. Ve eğer korku, şüphe, suçluluk, negatiflik ekiyorsan hayatında da bunlar büyüyecek. Ama inanç, güven, pozitiflik ekiyorsan başarı, huzur ve mutluluk gelir. Bir düşün. Gün boyunca kaç kez negatif düşünüyorsun? Sonra da neden her şey ters gidiyor diye şaşırıyorsun. Aslında hatta hata dışarıda değil, içimizde. İşte bu yüzden bu videoda bilinçaltını nasıl eğitebileceğini, senin için çalışmasını nasıl sağlayacağını ve nasıl sadece düşüncelerini değiştirerek sonuçlarını değiştirebileceğini anlatacağım. Ve bazen tek bir teknik bile hayatının yönünü değiştirecek. O yüzden şimdi birkaç dakika sadece tek bir şey yap. Zihnindeki tüm dikkat dağıtıcıları kenara bırak. Çünkü duyacağın şey belki de hayatının en önemli bilgisi olabilir. Şimdi kitaptan bu alıntıyı paylaşmak istiyorum. Joseph Murphy diyor ki, yıllarca bir kimyager olarak çalıştım. Eğitimimin başlarında öğrendiğim ilk şeylerden biri iki hidrojen atomu ile bir oksijen atomu birleştiğinde su elde edildiğiydi. Zaman zaman ya da ara sıra değil, her zaman. Bir oksijen ve bir karbon atomu birleştirildiğinde ise ortaya zehirli bir gaz olan karbon monoksit çıkıyordu. Ama bunlar bir oksijen atomu daha eklendiğinde sonuç hayvanlar için zararsız olan ve bitkiler için hayati olan önem taşıyan bir karbondioksitti. Bunlar evrensel ve değiştirilmesi mümkün olmayan gerçekler. Yani bizim ilke dediğimiz şeyler.
Kimyanın, fiziğin ve matematiğin ilkeleri bilinçaltınızın ilkelerinin işleyişinden farklı değildir. Kimyasal ya da fiziksel güçleri kullanmak istiyorsanız önce bu alanların ilkelerini öğrenmeniz gerekiyor. Bilinçaltınızın gücünü kullanmak istiyorsanız da önce onun ilkelerini öğreneceksin. Peki bu nasıl olacak? Joseph Murphy diyor ki, zihniniz iki bölüme ayrıldı. Bilinç ve bilinçaltı ve zannettiğinizin aksine hayatınızın büyük bir kısmı otomatik süreçlerle ilerliyor. Birçok davranışı bilinçli olarak seçtiğimizi düşünüyoruz ama çoğu zaman sadece alışkanlıklarımızı tekrarlıyoruz. Mesela her sabah yüzünü yıkamak, dişlerini fırçalamak, işe veya okula giderken aynı yolu kullanmak. Bunların hepsi daha önce bilinçli olarak seçtiğin ama artık bilinçaltına devrettiğin otomatik davranışlar. Telefonu eline aldığında farkında olmadan önce Instagram'a, sonra TikTok'a ya da YouTube'a girmen bile bilinçaltının kayıtlı bir rutini olabilir. Hatta düşünme şeklin bile ister olumlu ister olumsuz olsun zamanla bilinçaltının bir parçası haline geliyor. Çünkü bilinçli zihnin anlık dikkat dağıtıcılar, anlık dikkat, kısa süreli hafıza ve karar verme gibi görevlerle meşgul. Bilinçaltı ise öğrendiğin her şeyi saklıyor ve ihtiyaç duyduğunda seni otomatik pilota alıyor. İyi ya da kötü demeden yalnızca sen neye inanıyorsan onu sürdürmeye çalışıyor. Evet. O yüzden müthiş bir şekilde bilinçaltımızı pozitif yönde eğitiyoruz ve bunun üstüne tam bir adanmışlıkla ilerliyoruz. Çünkü neden? Çünkü neden ben her zaman ne diyorum? Ben her zaman ne diyorum? Muhteşem bir adanmışlık yoksa mükemmel bir başarı da yoktur.